Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir rehberimle karşınızdayım arkadaşlar. Ben Okan arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Rocket Le Rocket League, e, yani tam ismini yanlış okuyabilirim, kusura bakmayın onun için. Bu nasıl indirilir arkadaşlar? Torrent'ten indireceğiz. Size bakın vereceğim bunun linkini. Yani bakın bu oyunu, yani şu aralar çok ünlü bir oyun. Gerçekten de çok müthiş bir oyun. P C versiyon zaten bu. Bakın arkadaşlar, sistem gereksinimi falan yazıyor burada. Bakın arkadaşlar, Rocket League Felaket Torrent oyun. Torrent işte burada şöyle yazıyor. Buna basıyorsunuz, bu iniyor. Bir kere üstüne tıklarsanız, tabi torrentiniz yüklü olması lazım bu torrentiniz. Tamam, basalım böyle bunu. Bakın arkadaşlar. Ee, bu buradan inecek. Ben bütün başlamıştım, sildim onu ama e, şunu şöyle bir alt atalım. Bakın arkadaşlar, bu torrent indiriliyor. Ee, nasıl açabiliriz şimdi bunu? Aşağı aşağı devam et. Arkadaşlar bunu açtığınızda e, şunu WinRAR olarak açacaksınız. Tabi ben de PowerISO yüklü olduğu için öyle ol-, olabilir, kusura bakmayın. WinRAR archiver. Şu anda arkadaşlar bende, e, şey olmadığı için, yani daha yüklenmediği için böyle oluyor. Arkadaşlar bu sizde WinRAR gözüküyor tabi PowerISO kullanmıyorsanız. Bunu birlikte aç, WinRAR açacaksınız. Ondan sonra şu aşağıda bir yerde setup gelecek arkadaşlar. Setup yaptığınızda normal kurulum şeyleri sonra buraya çıkıyor zaten Rocket League. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit ücretsiz indirmeyi arkadaşlar. Gerçekten de işe yarıyor. Yani ben dedim bir size de bildireyim. Size bir görün. Bakın arkadaşlar, bilgisayarınızın hızına göre, internet hızına göre. Benim şu an internetimden az çekiyor bilmiyorum ama normalde benim iki megabayt alıyor. Bu sefer iki yüz elli megabayt. Her neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarımız için onları izlemeyi unutmayın. Like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.